iPhone 6S kılıf incelemesinden merhaba. Bu hafta iPhone 6S kılıfları için kullanıcıların en beğendiği kılıf modellerini inceleyeceğiz. Kılıf seçmekte zorluk yaşıyorsanız bu inceleme size yardımcı olacaktır. Kapalı bir kılıf tercih edenlere önerimiz birçoğumuzun hayran olduğu marka Pierre Cardin'den. Gerçek deri malzeme kullanılan bu kılıfı cüzdan olarak da kullanabilirsiniz. İçerisinde telefon bölmesi, bir adet para bölmesi ve 4 adet kart gözü bulunuyor. Cüzdanlı kılıfın arka tarafında da bir adet para gözü yer alıyor. Telefon ve cüzdanı bir arada taşımak istediğiniz zamanlar için harika bir seçim. TotuDesgin marka bu model ise sert plastik materyal üzerine deri malzeme ile kaplanmış. Telefonun yanlarını koruyor, tuşları için ise özenle kabartılı bölmeler bulunuyor. Arka tarafında bulunan gizli stand bölmesi kılıfı dilediğiniz an stand konumuna getiriyor. TotuDesgin marka şeffaf bu kılıf ince tasarımlı ve silikon malzemeden üretilmiş. Kolaylıkla bükülebiliyor, kırılma ihtimali yok. Kılıf telefon üzerindeyken tuşlar rahatlıkla kullanılabiliyor. Spigen Aluminium Fit serisi plastik sert malzeme üzerine metal plaka ile kaplanmış. Spigen markasının en beğenilen kılıflarından olan bu model oldukça hoş bir tasarıma sahip.
Bu görmüş olduğunuz Babox marka kılıf, şeffaf silikon üzerine tasarlanmış zarif çiçek deseni ve taşlardan oluşuyor. Ultra ince materyali ile telefonu hiç kalınlaştırmıyor. Gördüğünüz gibi dört tarafını özenle koruyor. Ayrıca bükülme ve kırılma gibi bir durum da söz konusu değil. iPhone 6s için incelenmesini istediğiniz başka modeller var ise bize yazabilirsiniz. Orijinal Apple aksesuarlarını mobilcadde.com'dan inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle.